Hazır olun. Şimdi sizlerle harika bir kukla yapacağız. Olmadı. <laughs>
Baykuş T V, Baykuş T V.
Herkese merhabalar. Yeni bir videoda sizlerle beraberiz. Baykuş T V sizler için nereye geldi dersiniz? Eren Demirtaş'ın yanına geldi. Emir, Emre, Eren nasılsın, iyi misin?
Hoş geldin.
Emir, Emre, Eren nasılsın, iyi misin?
Hoş geldin. Sağ ol, iyiyim Burak.
Eren'i ben buraya geldim arkadaşlar. Yanışını görünce o kadar büyülendim ki gezdim dolaştım. Burada en az <laughs> on on beş bölüm çıkartırız sizlerle arkadaşlar. Gezerken Eren'e dedim ki Eren biz neler yapabiliriz, burada neler dikkatimizi çeker diye. Eren bizlere dedi ki güzel bir kukla yapalım Burak dedi. O kuklayı beraber nasıl yaptığımızı sizlere gösterelim dedik. Başlamadan önce Eren'e küçük bir sorum var. Eren ne zamandır bu işi yapıyorsun?
Burak dokuz yıl oldu kalfayım. Bir dokuz yıl daha lazım ki ben usta olmaya yaklaşayım.
Hı hı. Evet.
Ama severek yaptığım için aynı hızla devam ediyorum.
Bu bir sanat yani e, çok güzel de bir sanat.
Evet.
E, yani peki bunları nelerden esinlenerek yapıyorsun? Ya, e, hadi şunu yapayım diye mi uyanıyorsun ya da önceden çiziyorsun, ediyorsun, düşünüyorsun.
Yok. Tabii.
Nasıl ilerliyor bu aşamalar?
Mutlaka bir beslenme gerekiyor. Fakat zaten zengin bir kültüre sahibiz.
Hı hı.
Onu boş verin. Zaten bilgi çağındayız. Yani bir internet uzağımda farklı kültürlere ulaşabiliyorum. E, güzel de bir arkadaş çevremiz var. Hani farklı ırklardan onlar bizi besliyor. Eğitim hayatım da buna yardım destek oluyor.
Hı hı.
Bayağı o konuda çok eksiklik duymuyorum yani.
Bana soru geldi. Yani biz böyle bir şey yapmak istesek e, hangi yaşlarda yani başlanmalı bu bir sanata?
Ha.
Yani bunun bayağı bir uzun bir süreci mi var bu işin?
Yok, kritik olarak hevesinizi çocukken almanız gerekiyor. Ama ondan sonra herhangi bir teknik üç senede yani on bin saatte öğrenilebiliyor.
Evet.
Fakat bunu yapmayı istiyor musunuz?
Hmm.
O, o soruyu sizin bulmanız lazım.
Yani anladığım kadarıyla biraz sabır da gerektiren iş.
Muhakkak.
E, çünkü Eren'le bazen konuşuyorum, bir e, bana bir şey gösteriyor. Şöyle bakıyorsun küçük bir şey ama diyor ki yani diyor Burak diyor bu benim bir haftamı falan aldı diyor.
İmal süreçleri çok daha uzayabiliyor. Yani o vitrinde görünen birçok şeyin çok uzun bir background'u var.
Evet evet. Çekim öncesi de Eren başladı çalışmaya, tahtalarını hazırladı. E, bu aşamaları belki size daha ayrıntılı bir şekilde tekrardan paylaşmak isterim ama en eğlenceli kısımları sizlerle paylaşacağım arkadaşlar.
Evet. Beraber yapacağız inşallah.
E, Eren neler yapacaksın bize şimdi?
Şimdi sen göstermek istersen şu krokisi olan kuklayı <clears throat> bir gövde, sallanan el kol ve sağlam, büyük gulyabani vari bir kafayla bir kukla yapacağız.
Hı hı. Hı hı.
Gövdesinin şu panellerini hazırladım, kestim. Şimdi bunun bir iç detayları var.
Evet.
Bunları bağladıktan sonra şu yumuşak kavağımızdan kısmen keserek, ajur tekniği ve oyarak kaş, göz, dudak gibi narin parçaları çıkaracağız. Belki el ayak da buradan çıkacak.
Harika, harika.
Sonra birleştirmesi, deseni boyaması ve isim vermesi kalıyor.
Hemen sen çalışırken de ben de bir soru sorayım ee, Eren. Hiç yani şu an çok tehlikeli bir işlem gözüküyor bu.
Tabii.
İncecik arkadaşlar, incecik, yani en ufak bir hatanda e, eline ciddi zararlar veriyordur. Hiç böyle sıkıntılar yaşamışsındır illaki, değil mi bu tarz?
Evet. Tabii. Bizde on bir çeşit testere var. Yani bunların arasında en masumlarından bir tanesi bu. Lakin bu bile tehlikeli. Önlemleri alınarak dikkat edilmesi gereken makineler. İçinde elektrik bulunan ve hani bu şekilde parçalayabileceği her türlü malzemede dikkatli yaklaşmak lazım.
Evet, zaten belli, incecik. Eren, bu dük yani dükkanda bu ürünleri daha çok kimler e, tercih ediyor? Yani bu kadar ürün var. Hepsi böyle ya. Gerçi herkese hitap eden ürünler var ama mesela en çok şu kitleyi e, kitleye hitap ediyor.
Hı hı.
Onlar e, ilgi görüyor dediğin var mı öyle bir kitle?
Var. Romantik e, ürünlerimi genelde liseli aşıklardan tutun da böyle yirmi beş otuzun sonuna kadar ki hala genç ruhlu insanlar tercih ediyor.
Evet.
Daha klasik resim gibi işlerde belli olmuyor. Daha çok orta yaş ve üstü insanlarımız sevdiklerini veya kaybetmişlerini yaptırıyor.
Hmm.
Onun haricinde oyuncak, kukla ve bu tarz yine küçük şeyleri özellikle gençler, çocuklar çok seviyor.
Evet. Evet. Üzerlerine isim de yazıyorsun.
İsim, onların hoşuna giden bir lakap, bir şekil, onlara gösteren bir amblem ne istiyorlarsa. Yani biz kişiselleştirmeye çok önem veriyoruz bu ürünleri.
Orada önce çizdi.
Al abi göster.
Evet. Bu ayak kısmı mı oluyor?
Evet, o çıplak ayak.
Hı hı.
Çok belli olmuyor şu an.
Şöyle göstereyim. Ayak kısmımız bu olacak. Eren bunları önce e, ilk başta da gördüğünüz gibi arkadaşlar e, çizmeye başladı. İşte kağıdına çizdi projesini. Ondan sonra güzel bir şekilde ilerledi. E, yakma işlemi var demiştin Eren. Daha yeni öyle bir şey duydum senden.
Evet. Bunları kesip çıkardıktan sonra bu şekli vereceğiz. Sonrasında detayları bir kalem vasıtasıyla bile bizim yakma uçlarımız var.
Hı hı.
Isınan bir telin e, ateşte verdiği tahriple o çıkan yarı közlü renkten, siyah ve kahverengiden resim ve yazılar yazıyoruz.
Hı hı. Hı hı.
Bunu kullanarak kontürlerini çizeceğiz. Sonra istenilen bölgelere yine e, yine boyama tekniğiyle güzel renkli nakışlar yapacağız.
Harika.
Evet, bu ayak kısmımız mı?
Bu ayakkabı.
Ayakkabı.
Şimdi çıplak ayak da geliyor. Aa, tabii tabii.
Vay, ayakkabı, yani ayakkabısına kadar düşünüyoruz.
Hatta sen başlayabilirsin şöyle.
Hı hı. Ben de bir şey yapayım.
Yontmak istersen şöyle ufak ufak milim milim yuvarlayacağız.
Tamamdır. Tamamdır. Şu oval olacak değil mi?
Aynen öyle. Bir bununla başla, bir de makinede göstereceğim.
Tamamdır.
Hı?
Evet, şimdi e, Eren içeriden e, gördüğünüz gibi arkadaşlar ağaçlar seçti. E, daha yeni çok güzel bir kelime kullandın. Atık ağaç yoktur değil mi?
Yoktur, evet.
Evet, güzel bir kelime. Benim çok hoşuma gitti bu kelime. E, şimdi ne yapacağız Eren? Bu ağaçlar anladığım kadarıyla çeşit çeşit burada.
Dışarıda kalmış, beklemiş ağaçların yani çok israf edecek kadar zengin değiliz biz. O yüzden zaten sıfır aldığım veya yani doğada yok olacak, bir daha kesilecek ağaçlar yerine önceden kestiğim fakat daha sonra kullanabileceğim ağaçları temizliyorum.
Evet, aynen öyle.
Dışlarını temizledikten sonra birçoğunun içi zaten tertemiz kalmış oluyor.
Hı hı.
Onlardan kullanıyorum. E zira farklı farklı işte bakın daha ağır, daha yine bir çam fakat çok eski, daha dolu bir çam.
Evet, daha ağır, aynen. Peki e, yani bu bu hale geliyor değil mi?
Bu temizlenince biraz daha sarı fakat yine bu hale geliyor. İçi aynı şekilde fakat kavak gibi beyaz ağaçlar, işte bu el ve ayakları kestiğimiz parçalarda daha rahat oyma yaptığım için onları böyle kullanabiliyorum.
Aynen. Evet.
Bu yüzden dedim atık ağaç yoktur. Çünkü küçücük bir parçadan bir el bile çıkarsam bir kuklamın bir eli olmuş oluyor.
Kesinlikle öyle.
En kötü ihtimalle bile yakacak malzemesi olarak talaş halinde bile kullanılabiliyor. Yani o yüzden ağaç çok önemli ve güzel bir malzeme.
Evet, evet.
Şimdi Burak, buradan göz topu çıkaracağız. Fakat evet, bu göz toplarının çıkması için torna denen bir alet kullanacağız.
Göz topu. Evet.
Torna bir ağacın belli bir aksta dönmesini, o sırada bizim de bıçak yardımıyla bunu yuvarlamamızı sağlıyor. Bunun için bu ağacın, bu küp, küp benzeri ağacın ortasını bulmam gerekiyor.
Hı hı.
Bunun için en iyi kullanacağım, en kolay yöntem köşegenlerini, evet, köşegenlerini şöyle çizerek şu görünen kare alanın ortada kesiştiği nokta bunun tam ortasından geçen aksı olmuş oluyor.
Bir cetvel. Evet. Hı hı.
Ben tornamın ortasını buraya denk getirdiğim zaman bu çok güzel bir şekilde dönecek ve sapma yapmayacak. Bu ton ton düşük çene var ya. Kuklamız burada konuşurken bu ağzı böyle inip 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 çıkacak. Yukarıdan bir iple çekildiği zaman veya şu veya şu parmakla konuşturabileceksiniz.
Şu an e, neresini yapıyoruz kuklanın?
Şimdi artık baş kısmına geldik. E, ufak ufak da karakterin nasıl bir şey olacağını şimdi belirliyoruz.
Hı hı. Bu arada Eren e, bana müthiş bir şey söyledi. Kendisine çok teşekkür ederim. Bu yaptığı çalışmayı bana hediye edecek.
Evet.
Ben de böyle boy boy fotoğraflar çekip e, sizlerle paylaşacağım bu hediye ettiği kuklayı bu arada. E, bana dedi ki yani bu sonuçta senin kuklan olacak. Nasıl e, bir şey istersin suratını falan diye. Şimdi ben Eren'in hayal gücüne elbette ki güveniyorum ama bana şöyle bir tavsiye verdi. Çok böyle e, güzel bir şey değil de dedi. Böyle yani suratı böyle çok tatlı değil de dedi. Hafif çirkimsi olsun dedi. Daha sempatik gelir dedi. Ben de güveniyorum. Bence de öyle olsun. Ee, çok da güzel e, bir hal aldı bile zaten şu an.
Yani şöyle kabaca gösterelim. Şu çene mekanizmasını oturttuktan sonra konuşturacağız ya.
Hı hı.
Ya dedim ki şuna bir bulldog yanağı eklesek.
Evet. Değil mi? Şöyle tombul tombul mu?
Aynen öyle.
Evet.
Alt dişine, alt çenesine bir diş koysak, şöyle tek bir diş yukarı doğru çıkartsak, onu birazdan yaparız. Şu güzel bombe gözleri de diyorum kısmadan hafif böyle belki farklı yönlere çekersek
Hı hı. <laughs> Evet değil mi? Şöyle hafif böyle farklı dursa çok tatlı olur diye düşünüyorum.
güzel de saçlarını ayırırız, birkaç dal da öne bırakırız perçem şeklinde harika bir şey olur.
Saç da yapacak mıyız?
E, tabii ki.
Hadi canım. Çok eğlenceli değil mi arkadaşlar ya? Burada bulunmak müthiş bir deneyim. İnşallah bu deneyimi siz de tadarsınız. Antalya'ya gelirseniz buraya mutlaka uğrayın. Eren'i bulun. Ee, ne olarak geçiyor burası tam olarak?
Burası bir hediyelik eşya dükkanı.
Hediyelik eşya. Dükkanımızın adı ne?
Ahşaba dair her şey yapılan bir yer burası.
Hı hı. Dükkanımızın adı ne şu an burada?
Osmanlı Yazı Atölyesi. Tam buranda dokunuyor.
Osmanlı Yazı At- Aa, evet, <laughs> buralarda da yazıyor arkadaşlar, görmüşsünüzdür.
Baş harflerinden Oya çıkıyor zaten.
Bu çalışmalarını senin nereden takip edebiliriz? Yani ben açıkçası izley- izleyici olarak izlesem ben Eren'in çalışmalarını merak ederim.
Evet.
Ee, benim gibi düşünenler için nereye girmeli, ne yapmalı?
Teşekkür ederim. Aynı bu isimde bir Instagram adresim var. Sosyal medyaya biz de başladık. Yeni yeni kullanmaya başlıyoruz.
Hı hı.
Yani bu şekilde Oya Woodcraft isminden, yani Oya Ahşap İşlerinden beni bulabilirsiniz.
E, dedi ki buna dedi e, şöyle kemer gibi bir şey yapacağız dedi e, Eren. Nasıl olacak yani bunu saklayacağız dedim.
Aleykümselam. Dayıcım buyur. Sen ver, ben sana iki dakika sonra getireyim, olur mu? Yok, bir işim var da benim. Yarım saat alır mısın? Çok küçük bir işim var. Kusura bakma.
Şimdiki işlemimiz nedir?
Şimdi Burak'cığım <clears throat> ağ sisteminin ipini, dingilini ayarlayacağım.
Hı hı.
Bu sayede artık konuşturabileceğiz.
Evet, bunu elimizle kontrol edeceğiz değil mi?
Tabii.
Böyle elimizle aşağı indireceğiz, çıkartacağız.
Bileğimiz kuklanın ağırlığını taşırken, şunu tutarsan eğer ben gövdesinden bahsedeceğim.
Evet. Tabii ki de hemen tutuyorum. Hı hı.
Bileğimiz ağırlığı taşıyacak.
Hı hı.
Burada kalan bir boşta parmağımız da ağzını. Yani tek elle konuşturabileceğiz.
Harika. Evet, bu çalışmanın ismi yanlış hatırlamıyorsam Marionet miydi? Ma- Marionet.
Marionet kuklalarımız var. Onun e, Daha bir yerli versiyonu. Çünkü ben daha orijinal, oynak bir şey istedim.
Yerli versiyonu.
Marionet kuklalar aslında bunlar.
Evet.
Daha bedenen bize, insana benzeyen, birçok eklemi bizle aynı olan kuklalarımız.
Bayağı elleri kolları hareket ediyor.
Tabii tabii.
<laughs>
Bunun küçük versiyonlarında istediğiniz şekilde kalan versiyonları da var. Bu biraz daha özgür bir versiyonu.
Hı hı.
Biz bugün daha oynak, daha çocukların esnek hareketler yaptırabileceği, hatta böyle tur attırabilecekleri, biraz da Şakir var ya, ne Şakir?
Kral Şakir miydi o?
Kral Şakir'e benzeyen tatlı bir şey çıkacak.
Aha. Harika. E, bu marionet e, kukla Fransız e, asıllı diye bir...
Fransızların krallarına, kraliyet ailelerine yapılan işte deneysel veya elbise denemeler için veya oyun çocukları için, prensler, prensesler için yaptıkları kuklalar.
Hı hı. Hı hı.
Onların kendi oyun piyeslerinde kullandıkları, hani insan yerine kullanacakları ve işte bir yerden ittiklerinde işte düşmesi gereken veya sembolik olarak insan göstermesi gerektiği yaptıkları kukla bu.
Hı hı.
Marionet kukla. Çünkü dediğim gibi formu çok bize benziyor. Bizim gibi giydirebiliyorlar.
Evet.
Geçen de bunun bir örneğini bulamamıştım. Ee, kaba tabirle ana formu buna benzeyen, bunun arkasındaki bir perdeyle elin içine gizlenen, ele takıldıktan sonra bir parmakla da dil şeklinde konuşturulabilen el kuklaları var.
Hı hı. Hı hı.
Bunun böyle yine iki elli olanları var. Alt ve üst çenesini beraber tuttuğunuz daha büyükler. Fakat çocukların da taşıyabilmesi için daha ufaltıyoruz.
Bir alabilir miyim ya? Çok eğlenceli bir şeye benziyor.
Tabii tabii tabii.
Şuradan ee, bakıyorum.
Hı hı.
Şurası dili oluyor.
Aynen öyle.
Ben sanırım doğru kullanamıyorum şu an.
Hatta bitiremediğim bir versiyon daha var.
Hemen bakıyorum.
Çene sistemi aynı bu. Bunun giydirilmiş hali bu.
Hmm.
İstediğiniz hayvan veya dekorda bunun üst şeklini yaptıktan sonra aynı bu şekilde çalışıyor. Hatta şu sesle beraber yani ilgi çekici bir hale geliyor.
Evet. Bununla çok güzel çalışmalar da yapılır ya.
Aynen öyle.
Eğer sen de mutluysan alkışla. Eğer sen de mutluysan alkışla. Evet, çok güzel ya.
Gibi.
Bu şekilde kullanabiliriz. E, bu çalışmalarla nasıl oyunlar, nasıl müzikler e, çıkarabileceğimizi sizlere, değil mi, videolayabiliriz.
Hatta
Çok da güzel olur. Lütfen çekinmeden e, videonun e, yorum kısmına yazın. Elimden geldiğince ben de e, sizlere bunu e, videolamaya çalışırım. E, şimdi kukla konusuna gelecek olursak da birazcık e, şimdi kuklayla alakalı çok fazla tezler var e, Eren. E, kuklanın birçok çeşitlerini e, buldum. Mesela bunlardan bir tanesi ipli kukla, en çok e, tercih edilen anladığım kadarıyla.
evet, evet.
El kuklası var, araba kuklası var, iskemle kuklası var, yer kuklası, ayak kuklası, evet baş kuklası gibi.
Hmm. O Pinokyo'ya gider.
<clears throat> Şimdi ne yapacağız Eren?
Şimdi artık bunu yavaş yavaş kaldıracağız. Şu geçici iskeleye kuklamızı daha rahat çalışmak için asacağız.
Hı hı. Evet.
Ki artık e, ana formu çıkıyor. Çenesinin bağı derler ya, ay senin çenenin bağını öpeyim. Onu takıyoruz. Şimdi en güzel bölümden bir tanesi ayağa kalkıyor çünkü artık.
Evet, artık ayaklanıyor kuklamız. Büyük bir heyecanla bekliyorum ben de. Tabii ki de bu halde kalmayacak. Bunun e, gözleri olacak, ağzı olacak, kaşları olacak. Hatta kaşlarını Eren'le beraber e, tasarladık. Göz yapısını, nasıl baktığını, e, bunları beraber tasarladık.
Tek tek de montaj yapacağız.
Umarım, evet, umarım sizler de beğenirsiniz.
Uzuvlarını bağlayan kol ve bacaklarının ana bölümleri.
Hı hı. Hı hı.
Hatta şimdi deliyorum.
Tamamdır.
Şuradan geçirmeye çalışabilir misin?
Tamam. Bu işi de ben yapayım.
İçeride çünkü düğüm atacağız.
Hı hı.
Neutrogena reklamı gibi oldu. Norveçli balıkçıların elleri böyle. Şu an ayaklarının, yani ayakkabısını ve ayağını ana gövdeye bağlıyorum ki bir daha oraya geri dönmeyeyim. Tada. Şıkır şıkır dans ettirin artık. Böyle çapraşık mı yapalım biraz? Altlarını keseyim yoksa siz bir ayarlayın.
Tamam. Ben derim ki hafif şöyle, yani ihtimali var mı acaba?
Bir bakın şöyle.
Hani böyle hafif şöyle durma ihtimali değil mi arkadaşlar?
Var. Var.
Çok güzel olmaz mı?
Dişi gelecek. Dişine bağlayınca yüzünün kabası çıkmış olacak ki güzel oldu belli olsun.
Evet. Merhaba. <laughs> Eren'in bir olayını çok sevdim. Ee, ilerledikçe bir şeyleri değiştirebiliyor. Yani bu çizdiği şeye bağlı kalmıyor. Hayal gücüne göre e, bunu oturtturup, oturtturdukça parçalarını e, bunu şöyle mi yapsak, böyle mi yapsak gibisine e, şekillendirebiliyor. Bu olayı bence çok güzel.
Şimdi bu dişini bağlayacağız. Sonra artık makyajına geçelim istiyorum. Dediğim gibi yani artık güzelleştirelim. Şimdi oynayan aksamının bedenini yapıyoruz fakat bunu daha eğlenceli kılan o küçük detaylar.
Hı hı.
Yani güzel bir pembe bir iç ağız. Sonra yine dilin, küçük dilini gösterdim. Şöyle küçük bir siyahlık yapacağım buraya.
Hı hı.
Yüzünü biraz yuvarlayacağım. Gözlerini bebekten oturtacağız. Minik minik yakacağız. E, belinin kuşağını, kemerini takacağız.
Evet.
Ardından ellerine, ayaklarına küçük dokunuşlar. Ve sonra hazır gibi bir şey.
Harika.
Ee, şimdi sadece kuklayı çizip yani bir şekilde başlatıp bırakmıyoruz. Son aşamasına kadar gidiyoruz. Şimdi dediğim gibi bütün eklemlerini tutkallar yeniden gelecek. Fakat aynı şekilde çene mekanizması arkaya sallanmasın ve daha istikrarlı gitsin diye uzun süre arkasına bir destek plağı koyacağım. Bu sayede o iple çektiğim ray üstünden tek başına sağa sola gitmeden gidecek. Çünkü yuvasına gidip geliyor. Aynı zamanda bunun daha uzun sürede kullanılmasını sağlayacak. Şimdi bunu takacağım.
Hatta şöyle bir şey de olabiliyormuş arkadaşlar. Yani bu kapağı açtığın zaman direkt iç organlarla da karşılaşabiliyorsun. Çok iç organımıza benzer e, objeler koyabiliyor içerisine. Öğretmenler için söylüyorum.
Hı hı.
Böyle bir şey yaptırın. Buna benzer, illa böyle olmasına gerek yok. Direkt Eren'le geçin iletişime. Bana şöyle bir şey yapın. Bana bir insan figürü yapın. Ben çocuklara iç organları öğretmek istiyorum dediğiniz zaman e, size Eren istediğiniz organları içerisine yerleştirecek ve siz de okulda e, isterseniz öğrencilerinize bunu gösterebilirsiniz.
Tabii tabii hepsini koyarız.
Evet, bu arada bu yaptığımız işlem arkadaşlar, yani e, biz kaç gibi başladık? on bir buçuk gibi başladık değil mi?
on bir civarı, evet.
Gündüz saat on bir buçuk gibi başladık biz. Beraber açtık hatta dükkanı Eren'le beraber. E, saat şu an kaç oldu? Hemen ona da bakalım. Saat kaç hocam şu an? on altı kırk beş. Ben size böyle hızlı hızlı göstereyim diye böyle ara ara koyuyorum ama biz galiba dükkanı da beraber kapatacağız. <laughs> Aynen öyle, çok güzel.
Güzel olsun da bekleyelim. Yavaş olsun.
Ee, şimdi hangi aşamadayız Eren?
Şimdi hocam e, bıyıklarımızı denemek için taktım üç tane. üç tane daha kaldı. Onları yerleştireceğim. Sonra saç ekeceğiz. Şöyle bir göstermek isterim önce size.
Evet, çok güzel. Şöyle gösterelim.
Tabii.
Hah, şu ortadaki. Evet, bununla şöyle ağız hareketi de yapabiliyoruz.
Şöyle hızlı hızlı dolumlarını gerçekleştirelim. Böyle saçlarımız burada.
Ee, üzerinde küçük küçük delikler açtı Eren bunun saçları ekebilmek için. Birazcık tutkal doldurdu. Biraz da Japon yapıştırıcısı gibi bir maddeyle e, evet evet hızlı tutması için öyle bir malzeme kullandı.
Evet. Tutmasını istiyorum hızlı çünkü.
Bu duygu gerçekten de o kadar güzel ki düşünsenize kendiniz inşa ediyorsunuz. Ee, dedim ki Eren'e gözleri birazcık bir tanesi sağa bir tanesi sola baksın. Ee, işte saçlarını sordu mesela bana, kalın saçlı mı olsun ince saçlı mı olsun. İşte ben Eren'e dedim hani kalın sanki daha güzel olur.
Evet.
Evet, saçlarımızı ektik. Şöyle göstereyim saçlarımızı da. Biraz rastalı saçlar oldu, öyle değil mi?
Ha, doluyor. Evet evet.
<laughs>
Boncuk falan da geçirilebilir arzu edilirse.
Evet evet.
Açılıp saçak saçak da bizim şu anki saçımız gibi de olabilir. Yani tarza kalmış.
Hı hı.
Galiba tamam.
Harika. Şöyle bakalım, siz de bakın şöyle. Saçlarımız şöyle arkada da var. Şöyle döndürelim.
Bunlar bir beş dakika kuruyacak. Sonra göz boyalarına geçeceğiz.
Hı hı.
Biraz makyajını yapacağız. Sonra bizim işimiz tamam.
Harika. O zaman devam edelim.
Gitmeye hazır.
Evet, şimdi boyama işlemine geçtik. Önce ellerini beyaza boyayacağız. Ben de boyayacağım bu arada. Şöyle bir de burada senin yaptığın aynısını yapmaya çalışıyorum.
Tabii tabii. Neredeyse astar atar gibi ince bir kat boyuyorum. Zira ağacın dokuları da görünsün istiyorum.
Hı hı.
Bu akrilik boya. Çok katı kapatmazsanız üstünü altını bir, bir nebze gösteriyor. Onun haricinde çok e, ressam olmanıza gerek yok şu an bunları yapmak için. Çok keyifli.
Ve her şeyi unutuyorsun biliyor musun?
Evet.
Buna kendini veriyorsun. Aklına hiçbir şey gelmiyor. Takılıyorsun keyfine göre.
Bak hocam mavi istedi gözleri.
Evet.
Baykuş'un tema rengi galiba.
Mavi rengini seviyorum. Belki fark ettiniz mi bilmiyorum ama çocuk şarkılarımda da en çok kullandığım fonlardan bir tanesi de mavi. Özellikle gökyüzü mavisi.
Çok güzel bir renk.
Bayılıyorum o renge. Yapabiliyor muyum hocam bu arada?
Yok, çok güzel.
Tamam. Bu işin eğitimleri oluyor mu Eren?
Tabii yani özel kurumlardan belediyelere kadar artık çok yaygınlaştı. Çok iyi de oldu. Yani insanlar e, bunları deneyimleyebiliyor en azından. Hatta belge dahi alabildiğiniz kurumlar var bildiğim kadarıyla.
Senden de e, kopya alayım. Yok, bu değil.
Şu elimizde.
Gözüne başladım. Orta katını dalgalı yapacağım.
Hı hı.
Önce açık bir renkle ortadan bir gidiyorum. Kenarlarına, yani bu göz bebeğimizin içine doğru açık, kenarlarına doğru daha koyu bir renk geçişiyle böyle bir tatlı bir geçiş, gerçeklik e, göstermesini istiyorum. Öyle görünmesini arzu ediyorum.
Evet.
Umarım öyle de olacak. Şimdi yaptığım işlem aslında yakma işlemi.
Hı hı.
Bayağı meşhur bu, Avrupa'da falan da payra gravür diye geçen. Zaten gravür iz bırakmak anlamında. Ahşabı on ikiden otuz volta kadar yaklaşık e, düşük voltta elektriğin ince bir telden, özel bir telden geçerek krom nikel kızması ve bu sayede bu kızgınlığı bizim doğru kullanarak bundan koyu kahveden, zifir siyahtan açık kahverengiye kadar birçok renk tonu alabildiğimiz bir teknik.
Evet. Hmm. Yakarak renk tonu, tonu da elde edebiliyoruz.
Aynen öyle. Hatta şu anda öyle renk veriyorum.
Tabii bu cihazı kullanmak da sanırım birazcık zaman isteyen bir şey yani.
Ee, yine tabii ki yani ağaçta defter kalem gibi silip bir daha yazamıyorsunuz.
Değil mi? <laughs> Evet.
Yanan yer gidiyor. Yani tek hakkınız var.
Aynen öyle.
Güzel kullanırsanız netice çok güzel çıkıyor.
Hı hı.
Aleykümselam abi. <laughs> Buyur abi.
Hı hı.
Var abi. Bana bir bırak, ben bakayım ona. Nazik nazik yapıştırayım ben onu.
Ağız içi oluyor şu an galiba.
Evet, yani gereksiz ilgi çekmeyecek her yeri kara, siyah renge boyuyorum ki konuşurken sadece ağzının mimiklerine takılalım.
Hı hı.
Yani aa oradaki ne falan da olmasın.
<laughs> Evet. Ee, yaktığı yerleri de yine siyahla destekledi, değil mi?
Aa, sürdüm çünkü e, vernik veya farklı bir işlem olursa sonrasında bu farklı iki kat parlaklığı göstermek istiyorum.
Evet.
Yani bu daha sempatik.
Hı hı.
Üfleyerek, yani onu kısmen soğutarak alışmış olduğum bir denge var. Onu da tutuyorum.
Hı hı.
Çünkü kısık istemiyorum. Benim istediğim anda kısık kalmasını istiyorum.
Şimdi burada deneyimlediğim her şeyi sizlere aktarmak istiyorum. Yani burada duyduğum kokuya kadar size hissettirmek istiyorum. E, ağaçla ve boya e, karışımı e, bir yanma etkisiyle bir e, o karışık bir koku var şu an.
Evet.
Hafif kimyasal, hafif e, ağaç kokusu karışmış bir koku e, alıyorum şu an.
Evet.
Kısa bir süreliğine güzel oluyor ama biraz fazla burada bu kokuyu e, alırsak <laughs> rahatsız eder gibime geldi.
Kesinlikle rahatsız olabilirsiniz.
Evet.
Zaten biz burayı çok iyi havalandırıyoruz. Zira bu tarz çok boya ve kimyasal olabiliyor.
Evet.
Yani evinizde eğer böyle bir şey yapacaksınız lütfen iyi havalandırınız. Sonuçta insan ciğerlerine sadece temiz havayı geliyor biliyorsunuz.
Hı hı.
Diğer bütün dumanlar rahatsız edici, zarar verici.
Evet.
O yüzden bu her yerde geçerli.
Harika.
Bitti bu arada.
Şimdi ayakkabı ayrıntılarına e, girdik.
Evet.
Rengini tamamen dediğimiz gibi e, özgürüz renk seçiminde. Kafamıza göre seçtik. Kırmızı güzel oldu. Hatta markamızı bile koyduk.
Hı hı.
Neydi Eren?
Evet, Deren koyduk.
<laughs>
<laughs>
Markamız da Deren ayakkabı markamız.
Şu iki. Şu üç. dört, beş, altı bağcık yeter herhalde.
Evet, şimdi bu ayağımız böyle doğal kalacak ki bu zaten ten rengi de.
Yok, birazcık e, tırnak yapayım madem. Elli, alem, kalem elime aldım. Hadi biraz tırnak yapalım.
Fark ettiniz mi bilmiyorum. Bir tanesinde ayakkabı var. Ee, bir tanesi ayakkabısız.
Evet.
Ee, enteresan bir dikkat çekicilik elde etti. Bunun sayesinde ben e, bu kuklanın her yerine yani saniyelerce bakmak isterim. Bakarım da.
Ne mutlu.
Çünkü tüm ayrıntısı gerçekten de ince ince işlendi tüm ayrıntısı. Saçlarına kadar bildiğiniz insan saçı ekermişçesine e, saç ekti. Öteki ayağımızı da gösterelim.
Tabii.
Şöyle. Harika, şöyle yapalım. Pıt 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 pıt.
Onun altına bir Deren yazalım, hemen bitirelim. Buraya da bir küçük iki bin yirmi Oya yazabilir miyim? Oya Woodcraft.
Tabii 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 tabii. İstediğini yaz. Hey, selamlar. Eğer beni beğendiyseniz kanala abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Haydi bakalım. Bu tarz sanatları icra eden sanatçılarla çalışmaktan çok keyif alıyorum. Eren'le yaptığımız muhabbette bu mesleğin baba mesleği olduğunu söyledi. Antalya'nın Muratpaşa ilçesinde kendisine has küçük dükkanlarında babasıyla beraber harika işler çıkartıyor. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi harika bir kukla yaptı Eren sizler için. Ellerini böyle birbirine şak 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 yaptırabiliyoruz. Ayaklarını hareket ettirebiliyoruz. Saçlarımız oldu. Müthiş bir e, bıyık yaptı. E, sonra Eren dedi ki bana, e, Burak dedi bu tarz çalışmalarda genelde hani isim konulur dedi. Benim de aklıma gelen en güzel isim, hem hatırası da kalsın diye ben bu kuklanın ismini Oya koydum. Şu an biz e, Oya Woodcraft'tayız arkadaşlar. E, oranın ismini kullanmak istedim ve bu güzel arkadaşın ismi artık bir Oya. Biz Oya ile beraber bu arada sizlere yakın zamanda bir sürprizim var. E, Eren bu çalışmayı yaparken direkt benim aklımda bir senaryo canlandı ve bir tane şarkı yapmak istedim. Ben o şarkının klibinde Oya'yı oynatmaya karar verdim. Umarım sizler de beğenirsiniz.
Ya burada olmak güzel, seninle çalışmak güzel. İyi, benim için çok güzel bir şey vesile oldun.
Evet.
Yani bugün daha eğlenceli bir iş çıktı. Böyle bir arkadaşla <laughs> beraber olmak güzel, kısa da olsa.
Ben şunu fark ettim daha yeni. Ee, bunu bitirdikten sonra Eren birazcık şöyle bir şey baktı. Yani hani bitir, bitirdim ben bunu. Bana da hediye ettiği için gidecek gibi bir üzü, üzüntüsünü gördüm birazcık Eren'de hafif.
Evet.
Şöyle dokundu, nasılsın falan yaptı böyle. Müthiş bir şey bunu görmek. Çünkü işini aşkla yapmak gerçekten de çok önemli.
E, işimizi aşkla yaptığımız sürece hayatta her zaman başarılı olabiliriz. Bunu kesinlikle unutmayalım. E, bu tarz çalışmalar ve devamı için bu videoda beğenilerimiz yüksek olursa Eren'in tekrar kapısını çalıyorum. Hadi Eren diyorum. E, takipçilerim seni çok sevdi. Biz bir tane daha yapalım mı diye Eren'e geliyorum. Eren de bana sözü sözü var bu konuda.
Ben beklerim sizi.
Teşekkür ederim. Evet, Eren'le beraber bu tarz çalışmalara devam edeceğiz. Kendinize çok iyi bakın. Kanala abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.
Bay bay.